Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün temel kavramlarla ilgili bir soru çözümü yapacağım. Temel kavramlar KPSS, lisans, genel kültür, genel yeteneğin en temel konusu matematikte. Sorumuz ABC birer doğal sayıdır. A çarpı B 18, B çarpı C 24 olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi bizde bu toplamın en küçük değerini soruyor ya. En küçük değerini sorduğu için bu A, B, C sayıları birbirlerine mümkün olduğunca en yakın değerler seçilir. En yakın değerler. En büyük deseydi burada, üçü de birer doğal sayı olduğuna göre en büyük deseydi A, B, C değerlerini birbirine en uzak seçilirdi. Burada en yakın değerleri seçmeye çalışacağız. Şimdi birinci seçenek B3 olsun, B6 olsun. B6 olsun. Eğer ki B6 olursa A3 olur. B6 olursa 6 çarpı C 24. C'den 4 olur. Burada A artı B artı C değeri, A artı B artı C değeri 6 artı 3 artı 4'ten 13 olur. B3 olsun. B3 olursa 3 çarpı A 18, A 6 olur. B3 olursa 3 çarpı C 24, C 8 olur. 3'ün toplamı A artı B artı C 6 artı 8 artı 3 17 olur buradan da. Bize A artı B artı C toplamını alabileceği en küçük değer soruluyor. 13 17'den daha küçük. Buradan 13 daha küçük oldu. Bir seçenek daha var aslında, onu da deneyelim. B'ye mesela 1 dersek B1 olsun. B1 olursa 1 çarpı A 18, A 18 olur. B1 olursa 1 çarpı C 24, C 24 olur. A artı B artı C toplamı 1 artı 18 artı 24'ten 43 olur. Bu zaten ikisinden de büyük. En küçük değer soruluyor. En küçük değerimiz cevap 13.